Dünyaca ünlü kaplıcalarıyla ünlü Gönen ilçesinde belediyenin düzenlediği geleneksel Gönen Panayırı'nda bu yıl ilk kez otofuarı açıldı. Otofuarında on dokuz otomobil firması yeni modelleri sergiledi, yeni modeller büyük talep aldı.
Gönen Panayırı'nda Elantra arabaları gördük, çok beğendik. Almayı düşünüyoruz.
Araçlar çok güzel. Görüş, sürüş ve iç aksesuarlar mükemmel. Mükemmel bir araç. Motor kapasitesi çok güzel.
dört gün açık kalacak otofuarını ilk gün on bin kişi ziyaret etti. Otofuarına gelen vatandaşlar yeni model araçları sürüp test etme imkanı buldular. Fuara katılan firmalar bol bol oto satış siparişi alırken vatandaşlar sıraya girip yeni model tüm araçlarla fuar çevresindeki yollarda gezmenin keyfini çıkardı.